Tales Beyond the Tomb daha önceki videolarımda iki oyununu anlattığım gerçek hikayeleri konu alan bir korku oyunu serisi. Dediğim gibi bundan önce ilk iki oyununun videosunu hazırlamıştım. Onlar da gerçekten çok güzel ve kan donduran hikayeler sunuyordu. Üçüncü oyun olan The Last Vigil'ın da onlardan aşağı kalır bir yanı yok. Hatta atmosfer açısından bir mezarlıkta geçmesi oyunu benim için daha da etkileyici yaptı. Ayrıca öğrendim ki serinin dördüncü oyunu da yakında gelecekmiş. Çok benzedikleri için ben Fears to Fathom serisine de bayılıyorum. Onun da 6. oyunu çıkacak mı bilmiyorum ama bekliyorum. Her neyse, şimdi eğer hazırsanız geçelim videomuzun konusu olan The Last Vigil'ın hikayesine. İlk cümlelerde ana karakterimiz Nick Harrison kendisini tanıtıp özel bir güvenlik olduğunu fakat bir dönem işsiz kaldığında Marky adındaki bir dostunun ona gece güvenliği yapabileceği bir işten bahsettiğini anlatıyor. Ancak bu iş için biraz çekiniyormuş. Çünkü güvenliğini sağlayacağı yer Guadalupe mezarlığıymış. Bu mezarlığın içinde de güzel bir katedral varmış. Burası artık kullanılmasa ve terk edilmiş bir durumda olsa bile hükümet bu katedrali tarihi miras alanı olarak korumak istiyormuş. Bundan sonra Nick hayaletlere inanmadığını, zaten ölülerden de bir zarar gelmeyeceğini söylüyor. Ve oyunumuz tam anlamıyla başlıyor. Kahramanımız yemek için bir restorana gelmiş. Bu sırada da arkadaşı Marky kendisini arayıp az önce öğrendiğimiz işten bahsedince Nick de uzun zamandır faturalarının ve ödemelerinin biriktiğini, bu yüzden de iş seçme lüksünün olmadığını söyleyip görüşmeyi kabul ediyor. Ve telefonu kapattıktan sonra restorana giriş yapıyoruz. Buranın sahibi olan James belli ki kahramanımızla baya baya içli dışlı. Çünkü James bize daha önce çalıştığımız gece kulübündeki işi soruyor. Bunun üzerine de kahramanımız mezarlıkta bulduğu yeni işten ve bunun için bir görüşme yapacağından bahsedince James o mezarlığın perili olduğunu söylüyor. Fakat kahramanımız bunlara inanmayıp bir kez daha ölülerden bir zarar gelmeyeceği cevabını veriyor. Bundan sonra bir hamburger sipariş edip bir güzel gömdüğümüzde kahramanımız tadına bayılmış olacak ki bunun sırrı ne diye soruyor. Bu anda da James'ten korkunç bir cevap alıyoruz. Söylediğine göre hamburgerin içinde insan eti kullanıyormuş. Ancak tabii ki bu bir şaka. James kendi çapında ufak tefek espriler yapan bir abi. Bundan sonra da bir şakasına daha mecbur bırakılıp sonunda restorandan ayrılıyoruz. Arabamıza atlayıp bir süre ilerlediğimizde yolun kenarında tek başına duran bir mezarın başında bekleyen bir kadınla karşılaşıyoruz. Eğer burada arabayı durdurup kadına yardıma ihtiyacınız var mı diye sorarsak kadın iyi olduğunu ve bu mezarlıkta yatan kişinin aile için çok önemli biri olduğunu söylüyor. Bu da aslında şu anda hiçbir anlam ifade etmese de oyunun sonunda bu ablayı anlayacağız. Bir sonraki sahneye geçtiğimizde kahramanımız Nick görüşme için mezarlığa varmış. Ancak oraya gittiğinde görüşeceği kişinin dostu Marky olduğunu anlıyoruz. Buradaki ufak bir konuşmanın sonrasında ikilimiz güvenlik kulübesine doğru geçiyorlar. Bu noktada Marky bize yapacağımız işi anlatmaya başlıyor. Söylediğine göre akşam 9'da mesaimiz başlıyor ve sabah 7'ye kadar sürüyormuş. Bunun dışında belli aralıklarla mezarlığı hem gezerek hem de kameralarla kontrol etmemiz gerek. Kendisi de aslında bütün güvenlik sistemlerinden ve güvenliklerden sorumlu olan abiymiş. Yani Nick'in patronu kendisinin yakın arkadaşı.
Fakat kendisinin hiç patron gibi bir tavrı yok. İş yerinde olsa bile Nick'e yakın arkadaşı gibi davranıyor. Her neyse, Marky burada bize yapacağımız bütün işleri anlattıktan sonra yanımızdan ayrılıyor. Nick de ilk mesaisine kadar ufak bir uyku çektikten sonra birinci iş gününe başlamış oluyoruz. En başta mezarlıkta devriye atarken bir mezarın üstündeki yanan mum dikkatimizi çekiyor. Ancak tabii ki belki de bir yakını yapmıştır diye çok da umursamayıp devam ediyoruz. Fakat çok geçmeden bir anda genç bir kız belirip bizimle konuşmaya başlıyor. Kendisi Nick'i korkuttuğu için özür diledikten sonra baya baya kahramanımıza yürüyor. Onun çok yakışıklı olduğunu ve belki de biraz eğlenebileceklerini söylese de kahramanımız buradan gitmezsen polisi ararım dediğinde bu kız mezarlıktan ormanın içine doğru gidip gözden kayboluyor. Bundan sonra başka herhangi bir şey yaşamadan sabah olduğunda ve Marky Nick'le iletişime geçtiğinde kahramanımız ona gece karşılaştığı garip kızdan bahsediyor. Bunun üzerine de bazı gençlerin yakınlarda içtiklerini ve kamp yaptıklarını öğreniyoruz. Bundan sonra da bir sonraki güne geçiş yapıyoruz. Bu sefer de gece 12 civarlarında kahramanımız işinin başında. Güzelce bir kahve içtikten sonra kameraları kontrol ederken katedralin içinde birinin olduğunu fark ediyoruz. Bunun üzerine Nick hemen o kişiyi bulmak ve uyarmak için oraya gidiyor. Ancak etrafta seslenerek dolaşsa bile kimsecikler yok. Fakat belli ki buradaki elemanın kötü bir niyeti var. Çünkü yere bir yıldız çizilmiş ve üstünde de yanan bir mum var. Yani muhtemelen az önce gördüğümüz kişi burada bir ayin yapmayı planlıyor. Nick birazcık etrafı araştırdıktan sonra Marky kendisiyle iletişime geçiyor. Nick de hemen ona katedralin içinde birini gördüğünden ancak kontrol ettiğinde kimseyi bulamadığından bahsedince Marky aklımızın bazen bize oyunlar oynayarak gerçekte var olmayan bir şeyleri gösterdiği cevabını veriyor. Fakat tabii ki o yıldız ve mum aklının bir oyunu olamaz. Ancak garip şekilde Nick bunlardan hiç bahsetmeyip bir silahım olsaydı iyi olurdu diyor. Marky ise kendisine bir silah veremeyeceğini söyledikten sonra görüşme sonlanıyor. Bunlardan sonra etraftaki devriyemizi sonlandırıp güvenlik kulübesine geri döndüğümüzde dün karşılaştığımız kızın içeride müzikle beraber dans ettiğine şahit oluyoruz. Nick ona birkaç kere seslense bile kız belli ki onu duymuyor. Fakat en sonunda kendisinin dikkatini çekmeyi başardığında ona buraya gelmemesini söylediğini hatırlatıyor. Fakat kız inanılmaz rahat biri ve yakınlarda bir grupla kamp yaptıklarını, ayrıca bir arkadaşının tuvaleti kullanması gerektiği için buraya geldiklerini anlatıyor. Yani kovuldukları bir yere tekrar gelmişler ve söylediklerine göre yakınlarda bir yerde kamp yapıyorlarmış. Bu noktada kız yine burada tek olmanın sıkıcı olduğunu söyleyip kahramanımıza sana eşlik edebiliriz dese de Nick kendisine ben senin baban yaşındayım lütfen git dediğinde bu iki kız yani Leslie ve Susan buradan ayrılıyorlar. Karşılaştığımız bu kız yani Leslie bayağı sorunlu birine benziyor ve kahramanımızı kullanmaya çalışıyormuş gibi gözüküyor. Ancak Nick her seferinde kendisini buradan göndermeyi de başarıyor. Ayrıca her ne kadar inanılmaz rahatsız edici de olsa çok da zararlı biri gibi gözükmüyor. Kızlar oradan ayrıldıktan sonra biraz daha gezinen kahramanımız bu sefer kulübesinin yanına yerleştirilmiş başka bir mumla karşılaşıyor ve bu mumu söndürdükten sonra birilerinin kendisini izlediğini düşünmeye başlıyor. Bu da tabii ki çok doğal. Çünkü Leslie oldukça garip ve rahatsız edici biri. Bunun dışında hem katedralin içinde ayin yapmaya hazırlanan birilerini hem de etrafta yanan birkaç mumla karşılaştık. Birileri ya bu mezarlıkla ya da Nick'le uğraşıyormuş gibi gözüküyor. Bir sonraki sahnede ertesi güne. Bu sefer gece 1:30 civarlarına geçiş yapıyoruz. Kahramanımız söylediğine göre biraz korkmuş Çünkü burada insanlarla karşılaşabileceğini düşünmüyormuş. Ancak bu sıralarda katedralin etrafında el feneri ışığına benzeyen bir ışık görmüş. Mezarlıktan ormanda gördüğümüz ışığa doğru baktığımızda Nick karşıdaki kişiyi korkutmak için fenerini açıp kapamaya başlıyor. Bunu yapınca da bir süre sonra ormandaki adam kendi ışığını kapatıyor. Ve biz başka bir şey göremediğimiz için işimize geri dönüyoruz. Fakat buna şahit olduktan biraz sonra da katedralin duvarında kanla yazılmış imdat yazısıyla karşılaşıyoruz. Bu yazıyı incelerken içeride birini görüp hemen kontrol etmek için oraya giriyoruz. Fakat yine içeride hiç kimsecikler yok. Nick burada etrafı gözlemek için kuleye çıkıp oradaki dürbünle etrafa bakarken mezarlıkta uzun boylu bir adamın kendisini izlediğini fark ediyor. Bunun üzerine iyice korkan kahramanımız hemen güvenlik kulübesine geri dönüp Marky ile iletişime geçiyor. Ona daha önce karşılaştığı insanlara buradan ayrılmaları gerektiğini söylediğini ancak birilerinin hala kendisini izlediğini anlatıyor. Marky bunu duyunca yine aynı baş belaları deyip bu tiplerin genelde mezarlığın etrafında alkol ve uyuşturucu kullandıklarını, çoğunun da zengin ailelerin çocukları olduğu için polisin bir şey yapmadığından bahsediyor. Sonrasında da kahramanımıza daha kötüleriyle baş ettin deyip biraz moral verip bir saate mezarlıkta olacağını söyledikten sonra bu konuşmada sonlanıyor. Burada kahramanımız masasına oturup kameraları kontrol ederken dürbündeyken bizi izlediğini gördüğümüz adam bir anda kulübenin penceresinde beliriyor. Bunu gören kahramanımız dışarı çıkınca yine etrafta kimsecikler yok ve bu noktada Nick ilk başta bunun sadece kendisini korkutmaya çalışan bir genç olduğunu düşünmüş. Fakat yüzü kanla kaplı olduğu için sonunda tehlike altında olduğunu fark etmiş. Bundan bir sonraki sahneye geçtiğimizde bu tarz oyunlarda en sevdiğim aktiviteyi yapıyorum. Ardından yine etrafı kontrol etmek için dışarıya çıkıyoruz. Bu esnada katedralin içinden bir ses geldiğini duyan kahramanımız içeriye girdiğinde korkunç bir görüntüyle karşılaşıyor.
My brothers and sisters, do you feel it? This world, it's rotten and decaying from the inside out. With the rich and the powerful, those who control everything, they are a cancer of this earth. They hoard wealth while children starve, while the air that we breathe is poisoned, while the soul of humanity just withers away. We are the cure. We are the fire that purifies. Make no mistake, we are not murderers, we're liberators. Each one of our steps is just an offering to the future, a step toward a more just, pure society. They call us monsters because they fear the power of truth. They fear because they know their lies cannot withstand our light. Every strike we make is a blow against the rot. Are you ready? Ready to bring the chaos that precedes order? Ready to sacrifice whatever it takes to create a world where evil no longer thrives? Today, my brother, we cease to be followers. Today,
Nick, do you
Gördüğünüz gibi ayin başlamış ve buradaki tipler dünyayı değiştirmekten bahsettiği esnada Marky telsizden Nick'e seslenince onu fark edip peşine takılıyorlar. Fakat kahramanımız burada kulübesine girip bir dolaba saklanıp onlardan şimdilik kurtuluyor. Ancak bu noktada bu elemanlar Nick'i ellerinde bıçaklarla arıyorlar. Yani kendilerinin niyeti kahramanımızı öldürmek. Bir sonraki sahnede bu sefer saat gecenin 4'ü. Nick Marky'nin telsizden asla kendisine cevap vermediğini, bu yüzden de koşarak bu herifleri atlatıp arabasına gitmeye karar verdiğini anlatıyor. Kahramanımız bunu yapmayı başarsa da gördüğünüz gibi elemanlar çoktan arabaya binmiş ve kahramanımızı yakalıyorlar. Nick burada bayıldıktan bir süre sonra gözlerini açtığında karşısında Marky var. Kendisi gizlice katedrale girmeyi ve kahramanımıza ulaşmayı başarmış. Burada Marky bunların sadece deliler mi yoksa satanistler mi olduğunu anlamadığını fakat liderlerine Charles diye seslendiklerini duyduğunu anlatıyor. Sonrasında da Marky Nick'e beni takip et deyip yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor. Söylediğine göre kulübedeki dolapta bir telsiz varmış ve bununla birlikte güvenlik merkezine haber verebilirlermiş. Tabii ki polisi aramama sebepleri de tahmin edebileceğiniz gibi burada telefonun çekmemesiymiş. Bu noktada katedralin kapısına kadar gelmeyi başardıklarında dışarıdaki iki kişiye yakalanmadan geçmenin imkansız olduğunu anlayan Marky, Nick'in onlarla dövüşmeliyiz demesine rağmen ellerinde bıçaklar olduğunu ve kendisinin önden onların dikkatini çekip kaçacağını, bu sırada da Nick'in telsize ulaşması gerektiğini söylüyor. Yani kendisi canı pahasına bu heriflerin önüne atlayacak ve bu da bize bir fırsat yaratacak. Marky bunu yaptığında biz de hemen kulübeye doğru koşup telsizi alıyoruz. Nick telsizle birlikte Marky'ye seslense de ilk başta arkadaşından hiçbir cevap alamıyor. Fakat bir süre sonra Marky kahramanımızla iletişime geçip kendisini affetmesini istiyor. Çünkü kendisi Nick'i de bu işe bulaştırdı. Bundan hemen sonra da seste bozulmalar oluyor ve bazı çığlık ve inlemelerden sonra Marky'nin sesi sonsuza kadar kesiliyor. Yani kendisi muhtemelen yakalandı. Bunun üzerine bir saat kadar daha kulübede saklanan Nick, Marky'yi yakaladıklarını düşünmeye başlamış. Fakat dışarıda kendisini beklediklerini bildiği için de dışarıya çıkamamış. Fakat o saklanırken kendisini travmatize eden bir olay yaşanmış. Bu olay da tam olarak şöyle bir şey. Evet, bu manyak herifler Marky'nin kafasını kesmişler. Üstüne üstelik onun kafasını kulübeye bırakmışlar. Bunun üzerine artık dostunu da kaybeden kahramanımız tek seçeneğinin bir şekilde arabasına ulaşıp buradan kaçmak olduğunu düşünmüş ve bunun için bir fırsat bulup dışarıya çıkmış. Bu noktada bu adamların lideri olan Charles kendisini görüp peşine takılsa da Nick arabaya binmeyi ve onu çalıştırıp bir şekilde oradan kaçmayı başarıyor. Bir sonraki sahnede de bu olaydan tam bir ay sonrasına geçiş yapıyoruz. Nick kendi evinde televizyonunu açıyor ve haberlere baktığında ritüeller yapan ve İnsanları kurban eden bir ailenin yakalandığını görüyor. Bu aile de tahmin edebileceğiniz gibi mezarlıktaki grubun ta kendileri. Oyun son olarak da bize gerçekte bu olayları yapan kişileri anlatmaya başlıyor. Manson ailesi Charles Manson'ın liderliğinde 1960 ve 70'li yıllarda Kaliforniya'da faaliyet gösteren bir tarikatmış. Bu tarikat en top döneminde 100 kişiye kadar ulaşmış. Genelde halüsinasyonlar gösteren ağır uyuşturucular kullanıyorlarmış. Tarikatın üyeleri genelde üst sınıfa ait zengin ve genç insanlardan oluşuyormuş. Ve aralarında cinayet de olan pek çok farklı suç işlemişler. 9 kişinin ölümüne sebep oldukları bilinirken aynı zamanda iki cinayet için de onlardan şüpheleniyorlarmış. Tarikatın lideri olan Charles Manson 3 Aralık 1969'da tutuklanmış ve kendisi müebbet hapis cezası almış. 2017'de de 83 yaşındayken hapishanede hayatını kaybetmiş. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer içeriklerimden keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.